Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size ne yaptığımı göstereyim. İki kova böyle ahır gübresi getirdim. Toprakla karıştırıp üstünde böyle e, söktüğüm açmenes rizomları var arkadaşlar. Bak, bu iki saksıyı ektim. Şimdi öbürküleri ekerken size çekip göstermek istedim. Ne zaman ekiyorsun diyorsanız dışarısı böyle kar arkadaşlar. Böyle baktım e, rizomlar e, uç vermeye başlamışlar. Nasıl olsa kapalı balkonda canları istediği zaman çıksınlar dedim. Sultan da saksıyı devirdi burayı. Halının üstü oldu toprak. Balkondayım arkadaşlar, kapalı balkonda. Bunları bu karda kışta, bugün Şubat'ın onu ekiyorum arkadaşlar. İnşallah yazın. Bakın rizomlar nasıl patlamış. Kocaman kocaman olmuşlar. Bu ikisini doldurdum. Şimdi ötekileri yapacağım. Yaparken de size göstereyim. Topraklarını doldurayım bu iki saksının da. Arkadaşlar bu doğal gübre olduğu için hem parçalar büyük büyük oluyor. Bakın içinde toprak da var ama e, dörtte biri toprak, dörtte üçü yanmış ahır gübresi gibi düşünün. Çünkü toprak az, gübre çok. Bu ot çimlerini, artıklarını temizleyeceğim şimdi. Böyle. Biraz daha ufalattıracağım bu gübreleri. Bunu kar yağmadan önce getirmiştim eve iki üç kova lazım olur diye. Bunları böyle görünce planlı bir şey değildi. Yani rizomların çimlendiğini görünce çimlenmemişler de uyanmışlar arkadaşlar. Onları ekeyim dedim. Başka da bir şey gösteremiyorum size. Çünkü böyle e, camlar buharlanmış durumda. Burası mutfak balkonu olduğu için şu an mutfakta yemek pişiyor. Dışarıda kar. İçerisi böyle sera gibi. Ama burası oturma alanı olmaktan çoktan çıktı arkadaşlar. Böyle.
Canlar sıkkın, moraller bozuk. Bugün de depremin dördüncü, beşinci günü. Hala enkazdan ceset çıkarıyorlar. Can sıkıntısı, hayat devam ediyor arkadaşlar. Bunu böyle yapayım dedim. Şimdi bunları temizleyeyim, rizomları atayım, bir de öyle göstereceğim size. Bakın rizomları gelişigüzel koydum arkadaşlar. Bu kadar bol koymaya da gerek yok aslında. Daha az olan da bu saksıları doldurabilir. Bunlar uzun saksılar. Geçen sene cam güzeli vardı ön tarafta bu saksılarda. Yan tarafta da bu açımenes mor klasik olandan vardı. Bunlar yine o klasik olanın rizomları arkadaşlar. Ee, yenilerinden de aldım Halil İbrahim Bey'den. Rizomlar geldi ama elime daha ulaşmadı. Kızımdalar biliyorsunuz. Bizim köye kargo yok. Onları da ay başında gittiğimde alacağım. Onları da ekerim arkadaşlar. Bunlar aradan çıksın istedim. Şimdi bunların üzerini kapatacak kadar toprak koyacağım. O açmenes e, ekimi birkaç saksı daha çıkar herhalde. Yuvarlak saksılardan uzun saksılara ektim bunları çardak için. Bunları bu sedirlerin, çiçeklerin olduğu sedirlerin altına koyacağım. Filizler çıkmaya başlayınca havalar da biraz ısınır. O zaman çıkartırım arkadaşlar. Şimdi bunları kapatacağım ben. İnşallah çıktıktan sonra da bir video alıp size gösteririm. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.